Selamlar GigaChat'ler. İlk facecam'li videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sorduğunuz towel method hakkında bir şeyler konuşacağız. Yani havlu metodu bir nevi. Bununla ilgili bazı söylentiler var. 3 farklı şey anlatılıyor. Ben size üçünü de göstereceğim. Hangisini yapmak isterseniz üzerine bilimsel olarak da konuşacağız. Ne kadar yararlıdır, ne kadar değildir, nasıl yapılır vesaire. Hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kendinizi geliştirmek, dış görünüşünüzü daha iyi hale getirmek, postürünüzü daha iyi hale getirmek, insan ilişkilerinde daha başarılı olmak için kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Şimdi ilk adımımızda havluyu ısırmaktan bahsediyor. Bunu ilk önce ısırma metodunu sizinle paylaşayım. Havluyu aldıktan sonra birkaç kat katlıyoruz. Yani bunu normal jawline topları babında yapıyorlar açıkçası. Ne kadar etkindir bilemem. Ben havluyu dişlediğimde dişlerim ağrıyor. Yani dişim sızlıyor. Sizin sızlıyordur, sızlamıyordur bilemem. Yapacağınız şey, örnek veriyorum. Havlu bu şekilde. Tüm dişlerinizle havluyu dişleyeceksiniz ama masateriniz, yani şuradaki çene kasınız baskın olacak şekilde havluyu ısıracaksınız. Ya metodu öğretiyorum. Bunu öneri, öneri, önerim, öneri gibi algılamayın. En sonunda fikirlerimi de söyleyeceğim. Havluyu aldık. Bu şekilde dişleme egzersizi yapıyoruz. Bu birinci egzersizimizdi towel metodla ilgili. Diğer egzersizimize geçelim. Havluyu bir kat veya iki kat daha katlıyoruz. Bu kat yeterlidir diye düşünüyorum. Spesifik olarak bu sefer arka dişlerimizle, yani masater bölümüyle çiğneme yapıyoruz. Ağzımıza yerleştiriyoruz. Bu şekilde çiğneme egzersizini gerçekleştiriyoruz. Bunları tekrar sayısı olarak benim size önerim, tekrar sayısını öneriyorum. Towel metodu değil bu arada. Benim size önerim 15 tekrardan 3 set yapabilirsiniz veya belli bir saniye belirleyebilirsiniz. İşte 30 saniye, 40 saniye gibi bunu düzenli olarak arttırabilirsiniz. Diğer adıma geçecek olursak bu sefer çekme işlemini yapacağız. Bu sefer de havluyu dişliyoruz. Bunu maksillanın, yani yüzün öne doğru gelişimi için yapıyorlar. Ne kadar tutarlıdır bilemem. Ben size sadece anlatıyorum. Havluyu dişledik. Normalde towel method anlatılırken bu üçü anlatılır. Ben size birkaç şey daha katacağım. Yani iki şey daha anlatacağım. Siz bunları da yapabilirsiniz. Bunlar spesifik olarak daha fazla işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. En azından bunlara kıyasla. Videonun sonunda görüşlerimi zaten belirteceğim. Size iki tane daha öneride bulunacağım şimdi. Havluyla chin tuck yapmayı göstereceğim. Normalde chin tuck duvarda yapılıyor. Havluyla yaparken de şu şekilde havluyu koyduk şuraya. Havluyu bastırıyoruz. Boynumuzla da geriye doğru gelmemesine yani sebep oluyoruz. Anlatamadım. Pek siz anladınız. Havluyu öne doğru çekerken boynumuzu sabit tutup şu egzersizi yapıyoruz. Onun dışında bir tane daha SCM, yani şuradaki şu boyun kasınızı aktif etmek için bir egzersiz var. Onu da göstereyim size. Havluyu bu tarafa koyduk. Şuradan ısırdık bu sefer şurayı.
Böyle de boyun çalışabiliyorsunuz. Bu iki metodu da size göstermek istedim. Şimdi gelin bunlar üzerine konuşalım. Bu towel method ne kadar işe yarar, neye yarar hep birlikte analiz edelim. İlk olarak ısırma eylemlerini havlu olmadan da yapabilirsiniz. Havlu benim midemi bulandırıyor. Materyal olarak benim ağız yapıma uygun bir materyal değil. Ben damla sakızı çiğnemeyi tercih ederim bunun yerine. Veya illa jawline topu kullanacaksanız arka dişlere yerleştirilen jawline topunu kullanabilirsiniz havlu yerine. Benim midemi bulandırıyor. Havlunun yapısı bana göre değil. Bu bir. İkincisi maseter kaslarıyla çiğneme için de yine damla sakızı tercih edebilirsiniz. Sert gıdalar tercih edebilirsiniz. Yani alıp bir havluyu çiğnemek ne kadar tutarlı, ne kadar mantıklı bilemedim. Onun dışında öne çekiş hareketi tamam, tam pulling vardır. Şöyle veya şöyle. Yararlı mıdır, yararsız mıdır bilemem. Evet, damağı genişletir ama yapılması ne kadar tekniktir? Yanlış yaparsanız ne kadar asimetri olur bilemem. Onun dışında bundaki tutarsızlığı bana göre size anlatacağım. Şunu şimdi ön dişlere koydunuz ve eşit ısırıyorsunuz bu arada. Sakın sadece ön dişinizi ısırmayın eğer yapacaksanız. Bu herhangi bir medikal tavsiye değil. Ben sadece gördüklerimi size aktarıyorum. Isırdıktan sonra şu çekiş hareketini yaparken eğer ön dişlerinize baskı verirseniz diş yapınızı bozabilirsiniz. Eski jawline topları vardı ön dişe konulan. Onların ne kadar zararlı olduğunu, diş yapısını bozduğunu hep birlikte gördük zaten. Bu da diş yapınızı bozabilir. Yani bu tutarsız bir egzersiz. Bunu yapacağınıza tam pulling yapabilirsiniz. Veya gidip bir damaklık takabilirsiniz bir ortodontistten. Daha yararlı olacaktır. Bu diş yapınızı bozar. Yani sert bir hamle uygularsınız. Diş kökünüz zarar görür. Diş etiniz zarar görür. Yani bu towel metodu kim çıkardı bilmiyorum. Saygı duyarım. Değişik bir teknik olduğu için. Belki yararlıdır, işe yarıyordur bilemem. Sadece süreç olarak örneğin benim yaşımda bir adamı, ben 28 yaşındayım. Havluyu ağzıyla çekmesi onun maksillasını öne doğru getirmeyecektir. Yüzünün öne gelişimine yardımcı olmayacaktır. Ha küçük yaşta olur, o da diş yapınızı bozar mı bozmaz mı bir hekime danışıp daha sonra yapın. Benim gösterdiğim chin tuck veya şu yan taraftan dişlemeden de yapabilirsiniz bu arada. Eliniz yardımıyla da tutup yapabilirsiniz. Bunlar boyun kasınızı geliştirecek şeyler. Chin tuck şuradaki gıdı bölgenizi de eritmenize yardımcı olur. Bunları gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Egzersiz niteliğinde, hatta bel fıtığı olan, boyun düzleşmesi olan hastalara şu şekilde bekleme egzersizleri verilir. Şöyle 10 saniye, işte şöyle 10 saniye. Boyun kası daha etkin olsun diye böyle bekleme egzersizleri yaparlar. İçerik bu şekilde. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bu videoları facecam'le çekmeye özen göstereceğim. Çünkü nasıl yapıldığını yaparken gördüğünüz zaman daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü mewing videosu çekmişim ben. Abi yapamıyorum, hala yapamıyorum, hala yapamıyorum gibi sorular alıyorum. Her şeyi anlatmışım ama haklısınız, göstermediğim için bir şeyler eksik kalmış. Bundan sonra videoları facecam şeklinde yapacağım. Bu şekilde beni görebileceksiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayınlarda başlıyoruz. Discord'a vesaire de bekliyorum. Ve bir video daha çektim. Ne kadar çekicisini nasıl kurduğumu Civan Gülseren, yani eski kanalımda anlatıyorum. Onu da aşağıya bırakacağım link olarak, oraya da beklerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.